إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم.
Ne kadar etkileyici. Sanki ilk defa Kur'an dinliyorum.
Allah'ım sana hamdolsun. Ne olur beni affet. Burada yaşarken bile seni unuttuk.
Biliyor musun, küçükken babam Kur'an okuduğu zaman da aynı duyguyu hissederdim.
Ahmet'in gelmesiyle buranın havası ne kadar da değişti.
Ahmet, konuşmak istemiyor musun?
Bence yük olmaktan çekindiği için konuşmuyor.